Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız 2012 model Citroen C4 Comfort paket. Hadi gelin inceleyelim. Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Aracımızın motor kısmından başlayalım. Size kısa bir tanıtım yapacağım. İnceleme. Her zaman bahsetmiş olduğum motor sıvı suyusu. Mor renginde bir antifrizi var. Renklere göre işte eksi derecelerine göre farklılık gösterebiliyor. 1.6 TDCi Ford motoru var arkadaşlar bu araçta. 110 beygirlik turbo dizel. Bu Ford Focus'ta da kullanılıyor. Ford Fusion'da da kullanıldı. Mondeo'nun bir serisinde de kullanıldı bu motor. Peugeot'un 307'sinde, 308'inde kullanıldı. Peugeot serisinde de çok kullanıldı. Ortak motor kullanımı olarak kullanıldı. Bence gayet başarılı bir motor. Şurası sigorta kutusu kısmı. Akünün üstünde bağlantılı. Hatta şuradan da şöyle hem Peugeot Citroen ortaklığını görebiliyorsunuz. Valeo da elektrik konusunda bayağı iyi olan bir marka. Orijinal markası. Bu aracın tüm parçalarında Citroen ve Peugeot ortak logosunu görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yani motor kulağına kadar, <clears throat> Z-rotuna kadar her şeyi birebir aynı diyebilirim. Citroen'in total yağlarını kullanmanızı öneriyor. O yüzden bu orijinal kaputundaki logosunu da göstermiş oldum size. Hadi gelin buradan kokpite geçelim. Avrupa'da C segment olarak üretilen bir araç Avrupa için. Şu ortası bir önceki kasada sabit. Şu direksiyon dönüyordu şöyle komple. Önceki kasa yani 2006-2010 11 yıllar arasındaki bir önceki bunun bir alt kasası. Klima analog klima. Burada bir CD çalarlı teybi var. USB çıkışı yok ama bir AUX çıkışı var. Bluetooth bağlantısı yok arkadaşlar. Şöyle bizi dijital bir kadran karşılıyor. Hız göstergesi dijital. Sol taraftaki devir saati arkadaşlar. 7000 devir çeviriyor. Sağ taraftaki yakıt durumunu gösteriyor. Şöyle geniş açıyla göstereyim size. Bu araç konfor paket. İki cam otomatik ve elektrikli ayna olarak donanım olarak gelmiş arkadaşlar. Yani hız sabitleyicisi var. Pek büyük ihtimal ekstra donanım olarak alınmış olabilir paketinden.
Arka koltukları muayeneden yeni geçtiği için araç emniyet kemerleri takılı vaziyette kalmış. İçini şöyle göstereyim size. Şuradan şu açıdan da bakalım. Gayet hoş bir göğüs. <clears throat> Bağış. Bir önceki aracımız Opel Corsa'ydı. Onunla ilgili kıyaslayacak olursak hemen hemen Opel Corsa'nın iki katı diyebilirim. Bir kamp sandalyeleri, masalar, işte bebek arabası, hatta iki tane bebek arabası bile yan yana sığabilir diyebilirim. Bu aracın motor kaputu alüminyum olarak üretiliyor arkadaşlar. O yüzden çok hafif bir motor kaputuna sahip. Genel olarak etrafını şöyle gezelim. C segmentinde bir dengi olduğu arabalar Ford Focus, Renault'da Megane, ondan sonra Peugeot'da 308 denge olan araçlar bunlar arkadaşlar. Motor seçeneğine göre vites ve şanzıman seçenekleri de farklılık gösterebiliyor. Bunların 1.6 otomatik vites seçenekleri var. Ama bu C4'ün bu kasasında iki şanzıman tipi var. Bir küçük vites topuzu var. Küçük vites topuzu olanlar tam otomatik şanzıman oluyor. Bir de büyük vites topuzu olanlar var. Onlar yarı, yarı otomatik triptonik olarak geliyor karşımıza. Şimdilik bu arabayla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şeyler olursa yorumlara yazarak daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.